Kendine zarar vermeye kalkışmışsın.
Nasıl yapacağız? Yani siz soru soracaksınız, ben cevaplayacak mıyım?
Hayır, şimdilik sen bana anlatacaksın, ben de dinleyeceğim. Savaş hakkında konuşmak ister misin?
Ben nereden başlayacağımı bilmiyorum ki.
En başından başlasak?
Ben en sondan başlayayım o zaman. Savaş için geri döndüm ben. Onu ne pahasına olursa olsun geri almam gerek diye düşündüm.
Hayatın pahasına olsa bile mi?
Hayatım pahasına olsa bile.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.